Türk Hava Yolları yine gündemde, yine manşetlerde. Şirketin 2025 3. çeyrek bilançosu açıklandı ve rakamlar her zamanki gibi yatırımcıların kafasını biraz karıştırdı. Peki göklerin devi karını katlamaya devam mı ediyor yoksa beklenmedik bir türbülans mı var? En önemlisi bu rakamlar sizin yani biz yatırımcıların cebi için ne anlama geliyor? Kemerlerinizi sıkı bağlayın çünkü şimdi hepsini tek tek masaya yatırıyoruz. İlk olarak şunun bir altını çizelim. Türk Hava Yolları dediğimizde aklınıza sadece bir yerden bir yere uçan uçaklar gelmesin. Bu şirket kendi başına devasa bir ekonomik motor.
Bakın, sadece şu rakam bile ne demek istediğimi anlatıyor. 100 binin üzerinde insan, Türk Hava Yolları ve bağlı şirketleri 100 binden fazla aileye ekmek kapısı demek. Bu da onu Türkiye'nin en büyük işverenlerinden biri yapıyor.
Ve gelelim yarattığı ekonomik değere. Sadece bu yılın ilk 9 ayında şirketin ülke ekonomisine katkısı tam 46 milyar dolar. Evet, yanlış duymadınız, milyar dolardan bahsediyoruz. Bu rakam bile şirketin Türkiye için ne kadar hayati olduğunu gözler önüne seriyor.
Tamam, bu büyük rakamlar güzel. Peki yatırımcı ne yapmalı? İşte şimdi rotamızı tam olarak bu soruya çeviriyoruz. Bu rakamlar sizin portföyünüz için ne ifade ediyor? Gelin birlikte bakalım.
Bugünkü uçuş planımızda ne var? Hemen özetleyeyim. Önce 3. çeyrek karnesine genel bir bakış atacağız, notlar nasıl gelmiş göreceğiz. Sonra kokpite geçip karlar ve gelirler arasındaki o ilginç duruma dalacağız. Ardından şirketin iddialı 2033 stratejisini yani gelecek planlarını inceleyeceğiz. Yatırımcılar için en kritik metriklere yani hisse değerlemesine bakıp son olarak da hızlı bir teknik analizle inişe geçeceğiz. Bu yolculuk hoşunuza gittiyse bu tarz analizlerin devamı için beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin desteğiniz bizim için en büyük yakıt.
Evet, hazırsak ilk bölümde kalkışa geçiyoruz. Büyük resim. Bakalım THY'nin bu çeyrekteki genel performansı nasıl olmuş?
Akıllardaki o ilk soru, bu kadar büyük bir operasyon, bu kadar çalkantılı bir dünyada ne yaptı, beklentileri karşıladı mı yoksa yatırımcısını biraz üzdü mü? Ve işte ilk cevap. Oldukça da etkileyici. Türk Hava Yolları bu çeyrekte tam 27,2 milyon yolcu taşıyarak kendi tarihinin rekorunu kırmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Talep hala çok güçlü demek. İnsanlar uçmak için THY'yi tercih ediyor demek. Bu da şirkete bilet fiyatlarını belirlemede büyük bir güç veriyor.
Bu kadar yolcu olunca haliyle ciro da artıyor. Toplam gelirler geçen senenin aynı dönemine göre %4,9'luk bir artışla yaklaşık 7 milyar dolara ulaşmış. Yani ciro tarafında büyüme devam ediyor, işler yolunda görünüyor.
Şimdi gelelim işin en can alıcı, en merak edilen kısmına. Kokpitin içine girip rakamların dilini çözeceğiz. Yatırımcıların kafasını kurcalayan o meşhur paradoksu konuşacağız. Madem gelirler artıyor, peki kar neden düşüyor?
İşte tablonun özeti tam olarak bu. Bir yanda %5'e yakın artan 7 milyar dolara dayanmış bir ciro, öbür yandaysa %21'den fazla azalarak 1,1 milyar dolara inen bir faaliyet karı. Peki nasıl olur bu? Parayı kim yiyor? Şaka bir yana, gelin bu işin aslını astığını bir anlayalım.
Aslında bu karlılık düşüşünün arkasında dört temel neden var. Birincisi, maliyetler artıyor. İkincisi, o rekor bilet fiyatları biraz normale dönmüş. Üçüncüsü, sektör genelinde yaşanan motor sorunları operasyonları zorlamış. Ve son olarak küresel gerginlikler de işin tuzu biberi olmuş. Kısacası şirket daha çok bilet satmış ama her biletten daha az kazanmış ve masrafları da artmış. Kar marjlarındaki baskının özeti tam olarak bu.
Peki kısa vadede yaşanan bu türbülans şirketin uzun vadeli rotasını değiştiriyor mu? Şimdi bugünü bir kenara bırakalım ve gözümüzü ufuk çizgisine, şirketin gelecek planlarına çevirelim.
Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Bolat'ın bu sözü şirketin felsefesini tek cümlede özetliyor aslında. Diyorlar ki biz günü kurtarmanın değil, geleceği inşa etmenin peşindeyiz. Bu özellikle uzun vadeli düşünen yatırımcılar için çok ama çok önemli bir mesaj. Ve işte o iddialı 2033 hedefleri. Filoyu 800 uçağın üzerine çıkarmak, yolcu sayısını ikiye katlamak, kapasiteyi 2,5 katına çıkarmak, bunlar gerçekten kulağa inanılmaz gelen devasa hedefler. Üstelik sadece büyümeye değil, dijitalleşmeye ve sürdürülebilirliğe de oynuyorlar. Kısacası THY frene değil, tam gaz ileriye basmayı planlıyor.
Bu büyük stratejinin en somut adımlarından biri de Air Europa hamlesi oldu. İspanya'nın en büyüklerinden birinin azınlık hissesini almak için imzalar atıldı. Bu ne demek? Bu, THY'nin özellikle Latin Amerika pazarında elini inanılmaz güçlendirecek çok stratejik bir hamle demek. Onayların da 6 ila 12 ay içinde gelmesi bekleniyor.
Ve geldik en kritik bölüme, yatırımcı pusulası. Tüm bu operasyonlar, stratejiler, bilançolar, peki sonuçta hisse senedi yatırımcısı olarak bizim için ne ifade ediyor?
Bir yatırımcı olarak bakmanız gereken en önemli şeylerden biri öz sermaye karlılığıdır. Yani ROE. Bu oran size şu sorunun cevabını verir. Benim bu şirkete koyduğum 1 lira bana ne kadar kar üretiyor? İşte THY'nin son dönemdeki karlılığı sayesinde bu oran sektördeki pek çok rakibine göre oldukça güçlü. Bu da yönetimin elindeki parayı kâra dönüştürmede ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor.
Şöyle bilançoya da hızlıca bir göz atalım. Toplam varlıklar ve öz kaynaklar artmaya devam ediyor. Bu harika bir haber. Borcun varlıkları oranında çok ufak bir artış var. Bu kadar yatırım yaparken o kadar olur. Kısacası şirketin finansal sağlığı yerinde, borçluluğu kontrol altında, panik yapacak bir durum kesinlikle yok.
Son olarak temel analizi bir kenara bırakıp fiyat grafiğine hızlıca bir göz atalım. Ama unutmayın, burası kesinlikle bir al ya da sat tavsiyesi değil, sadece genel bir bakış. Teknik olarak baktığımızda hissenin belirli fiyat seviyelerinde daha önce hem destek bulduğunu hem de zorlandığını görüyoruz. Bilanço gibi önemli haberler geldiğinde oluşan hacimli hareketler piyasanın habere verdiği tepkiyi gösteriyor. Analistler genelde bu gibi durumlarda fiyatın önceki tepe noktalarını geçip geçemediğine veya önemli ortalamaların üzerinde kalıp kalamadığına bakarak bir fikir edinmeye çalışırlar.
Ve işte o 1 milyon dolarlık soru. Türk Hava Yolları bu kadar iddialı hedeflere koşarken dünyadaki ekonomik ve politik belirsizlik fırtınalarını atlatıp bu rotada kalmayı başarabilecek mi? İşte önümüzdeki yıllarda yatırımcıların cevabını arayacağı asıl soru bu.
Peki sizin kokpitten bakınca manzara nasıl görünüyor? Türk Hava Yolları'nın bu rotada başarılı olacağına mı inanıyorsunuz yoksa önümüzdeki dönemde bir türbülans mı bekliyorsunuz? Görüşlerinizi, fikirlerinizi yorumlarda mutlaka paylaşın, hep birlikte tartışalım. Bir sonraki analizde hangi şirketin mercek altına almamızı istediğinizi de yazmayı unutmayın. Takipte kalın, kaçırmamak için. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.